Herkese selam reisler. Half-Life ikinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Bu kıskaçlarla ilgilenecektik. Adamım merhaba. Mermi harcamak istemiyorum açıkçası. Mermim bolca var ama bunları levyeyle öldürmek daha mantıklı geldi. Zaten canımız daha azalmıyor açıkçası. Bunların hepsini temizleyeceğim açıkçası. Çek. Belki bir işe yarar. Belki bir başarım falan verir bize. Çek ya çek. Çek abi çek çek. Harikasın. Çek beni. Adam beni niye çekmiyorsun? Çek. Aynen.
Minor fracture detected.
Beni çekebilecek misin ya?
Lacerations detected.
Hadi adamım. Al bunu. Çek beni. Aynen. Aynı işlemi sana da uygulayacağız. Güzel. Çek beni. Selamlar. Hoşuma gidiyor. Dillerini kestik bunların. Ha şimdi çekmeye başladı. Çek bakalım sen de. Çek çek. Aferin. Bir tane daha kalmış. Sana geliyorum ben. Güzel. Burada sağlık da aldık bu arada. Güzel gidiyoruz. Seriye çok güzel başladık ya. Oo. Hayırdır? Hocam beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Olabilir bak. Beni öldürebilirsin. Ama beni böyle yakarak öldürmemelisin. Adamım yok artık. Müthişsiniz gerçekten ya. Ha, patlat adamım, onları patlat. Aynen aynen aynen. Aynı mantık. Devam. Patlat, patlattın mı onu? Onu patlatman gerekir ha. Oo. Oo, yok öyle bir şey. Lan yanımda patladı. Hocam siz ne tür bir manyaksınız? Geçsene oğlum silah. Hah. Gelin hepinize, mermim yetecek, gel. İntikam. Kaçarsın geriye. Burası kırıldı mı? Kırdı mı? Yok. Adam bak. Adin Bijan. Orayı yıkarım valla başına. Ne yapıyorsun sen orada? Güzel. Çık şuraya. Ya abicim <laughs> yok öyle bir şey ya. Neyse gel. Adinizi bileceğiniz. Beni öldürmeye çalışma adamım. Ben, beni öldüremezsin. Kulağımda çınladı sadece. Bir şey yok. Panik yok. Ölmedim. Yaşıyorum hala.
Hala ölmedim. Gönder. Gönder gönder. No sıkıntı. Var mı sıkan? İstiyor musunuz mermi? Mermi manyağı yaparım abi hepiniz ha. Sen gittin. Ne oldu? Sen de gittin. Lan dibimde ne patlatıyorsun birader? Şaka mı yapıyorsunuz ya? Güzel patladı, güzel. Aferin. O da kulağımın dibinde patladı. Bir sonrakileri affetmem adım. Bir sonrakileri asla affetmem. Göndersenize ne oldu? Gönderemiyor musunuz? Daha yok mu? Patlayıcı variliğiniz yok mu daha? Ne oldu? Gönderin hadi. Harikasın. Beni öldüremedi ama yine. Yaptığın her şey boşa gidiyor adamım. Buradan nereden gidebilirim? Buradan bir gidişim yok. Kim sıkıyor? Adamım illa gel buraya diyorsun ha. Neredesin? Bizim için sıkıntı yok. Bak beni yine öldürdü adam ya. Şaka mısın oğlum sen? Dibime Allah dibime dibime attı. Onu yemem. Onu yiyemem. Oo güzel güzel. Kendi kendinize batıyorsunuz bu adamın bu işin içine. Başarısız olduğunuzu kabul edeceksiniz ya hepiniz. Güzel. Sen mi kaldın sadece? Sen de geberiyorsun. Herhalde daha kötü bir şey olamaz diye düşünüyorum. Bomba gönderiyorlar neredeyse. Adamım dur. Dur dur dur. Haddinizi bileceksiniz adamım. Öyle bir şey yok yani. Ne tarafa? Merdivenlerden yukarı. Buradan da gidiyoruz. Her yerde olabilirler. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bir yerlerde patlamalar oluyor ama umursamıyorum açıkçası ya. Gerçekten. Umursamıyorum. Bir dakika adamım. Geliyorlar. Gördüm birini.
Böyle hava uçarsınız ya. Ey maşallah, parça da buraya kadar geldi yalnız. Ey maşallah, ne yapıyoruz ya öyle? Müthiş. Şurada hemen bir tane save alıyorum. Ne olur ne olmaz. Güzel. Şimdi ben nereye gideceğim? Oraya gitmem gerekiyor. Onun için de benim o tarafa gitmem gerekir. Parkur. Allah! Bunu kim attı? Beyinsiz. Ama siz nerenin manyağısınız acaba? Nerenin manyağı çıktınız? Ne attı? Kim attı lan onu? Çık hesap soracağım. Çık. Gene gidiyorum bak, yapmayın onu ha. Manyaklara bak hele. Bizim... Lan oğlum Gordon, sen de benimle dalga mı geçiyorsun ya? İlk oyunda bıraktığımızı sanıyordum ben böyle şeyleri. Yeni macerada böyle olmayacak diye söz vermiştim bana. Ne oldu şimdi adamım? Olur mu yani böyle şeyler ha? Var mı bir şey? Galiba yok. Güzel, güzel ilerliyoruz ya. Güzel yerlere geldik. Oyunu daha hızlı bitireceğimizi düşünmeye başladım ben daha da. Peki abi ben nereye gideceğim? Burada çok değişik bir yer var. Bunun nereye gittiğini açıkçası bilemiyorum. Şuraya çıkabiliyor muyum ben? Maalesef çıkamıyorum. Oraya çıkabilirim aslında. Hadi adamım, şurada bir şey görüyorum. O ne? Aslında hiçbir şey. Peki. Taşlarla olayımız var değil mi? Taşlarla olayımız var. Alabiliyor muyuz? Alıyoruz aynen. Tahmin ettiğim gibi. Bu taşları bunun üzerine koyacağız değil mi? Aynen. Taşları bunun üzerine koyacağız. Ağırlığı dengeleyeceğiz ve biz de oraya kendimizi atacağız değil mi? Öyle bir şey yapıyoruz. Dur lan, onu niye oraya fırlattın? Dur gel. Ağırlık yükleyeceğiz buraya. Ağırlığı tamamen buraya göndermemiz lazım ki biz yolumuza gidebilelim. Olayımız tamamen buraya ister burada galiba. Umarım doğru yapıyorumdur. Hiç emin değilim. En sonki bölümde yorum beklediğimi söyledim ama ben yoluma devam ettim. Farkındaysanız. Hadi be adamım. Burada daha var. Alalım hemen bunları dışarı koyalım. Bunlar bizim işimize şimdi yarayacak. Başka var mı? Şurada bir şeyler görüyorum. Onları alabiliyor muyuz? Alın bir yukarı. Onu sıkmasaydın ne kadar harika olurdu biliyor musun? Her neyse, bu taşlar bizim işimize yaramalı. Daha fazla nasıl bir ağırlık yapabiliriz?
Galiba buraya koymamız gerekecek. Bir şey doğru yapıyoruz ama bunu aşağı koymayacağımız eminim. Öyle olmaması gerekiyor çünkü. Bunu yukarı kaldırmamız lazım. Benim bir daha aşağı düşmemem lazım bu arada. Aşağı kayma. Yukarı. Aşağı kayıyoruz yanlışlıkla. Güzel. Tam denge olmadı aslında. Hem aşağı iniyoruz hem yukarı çıkıyoruz. Denge tam olmamış gibi. Yapma be. Adamı çok harikayız. Oh be. Mantığı çözdük. Var mı bir şey burada? Alabileceğim. Mantığı çözdük. Yaptım. Helikopter mi? What? Helikopter gördük. O ne lan öyle? O nasıl helikopter? Dur bir. Vay. Değişikmiş. Hoşuma gitti de bu adamlar. Ne istiyor bizden? Buraya büyük ihtimal birilerini bıraktı bu. Buna eminim. Merhaba. Ops birader, yavaş sakin ol. Biliyordum böyle bir şey olacaktı yani. Böyle bir şey illaki olacaktı. İlla olacak yani. Böyle şeyler hep olacak yani. Geber lanet olsun geber. Sen mi ben mi ha? Sen mi ben mi? Pilota vurmaya çalışıyorum ben ama. Oğlum o nasıl bir vuruş öyle? Bitti. Mühimmat tükendi. Hadi bakayım. Adamı sakin. Adamım sakin. Sana karşılık vermek değildi amacım ya. Öyle bir şey istemedim. Dur. Allah tarıyor tarıyor. Oğlum koş. Kızdırdık yalnız başkanı. Koş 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 koş. Lan oğlum sen nereden çıktın? Bırak lan beni. Bırak lan beni. Hayır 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 hayır. Nereye? Nereye? Allah hayır. Hayır çek şunu. Çek şunu. Gordon. Lanet olsun kapıyı aç. Gordon koş. Adam koş. Bu ne? Ne bekliyor bizi böyle? Burada ne var? Mühimmat lazım. Ha, mühimmat verdi. Devam ediyorum ben. Adamlara bak. Ne taradı öyle ya? Bunlar neyin nesi? Mühimmat. Bu ne lan?
Korktum, Allah senin belanı vermesin. Canım benim çekil de bir geçeyim. Elveda. Bedenin huzur bulsun. Gidiyorum ben. Güç ünitesinden de bunu aldık. Ya arkadaş bir salın beni. Girilmiyor. Adama. Pislik yapmayın birader. Pislik yapmayın. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor. Gel. Ne oldu? Ölürsün öyle. Bir daha mı çekiyor? Allah sizin belanızı vermeyin. Bırakın lan beni. Oh. Allah aşkına sen nereden çıktın? Helikopter mi sıkıyor bize? Evet, helikopter sıkıyor. Güzel. Burayı... Ya sen de nereden çıktın? Allah aşkına daha kaç tane var? İkinize birden vurdum, daha sıkıntı istemiyorum. Lütfen gözünü seveyim. Allah kaç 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 kaç. Oraya hava uçururum dedim de. İşlemedi. Alıyoruz bir şeyler, fırlatıyoruz da. Hoş da. Ha buradan da yol varmış lan. Biz niye o kadar uğraştık? Gidilmiyor. Burası geldiğimiz yer zaten. Allah kahretmesin. Nereye gideceğiz? Merdiven varmış. Devam devam devam. Oo. Mükemmel. Ee, burada başka bir şey yok ki. Mükemmel olan ne? Ağır saçmalık ya. Biz nereye gideceğiz? Buradan gideceğiz galiba. Pekala. Tarayıcı geldi. Peşimizde drone'umuz var. Bizi tarayıp duruyor bile. Eyvallah. Şu levyeye geçeyim. Var mı bir şey? İlgimizi çeken. Bunu kırsak karşımıza ne çıkabilir? Hiçbir şey çıkmadı. Bunları kırmamız gerekiyor yolumuzu açmak için. Bunların hepsini kırınca bir şey oluyor mu? Sanmıyorum ama yolumuzu açmamız gerekir. Bunu patlatmayalım da. Bunu da patlat kıralım.
Bu arada bir şey var mı ilgini çeken? Hayır yok. Kır adam burayı. Şu aşağıda kırdın mı tamamdır, gidelim.
Daniel! Protection is on to us.
Gidebildik ha.
We're tearing up the railroad, covering our tracks.
Sivil koruma peşimizde. İzlerimizi gizlemek için demir yoluna zarar veriyoruz.
Looks like you're gonna be the last one through.
Görünüşe bakılırsa son geçen de sen olacaksın.
Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every C P unit in City seventeen.
Şehir on yedideki bütün sivil koruma birimlerine haber veriliyor.
Now they're flooding the areas up ahead with manhacks.
Önümüzdeki bütün alanları sivil keserlerle dolduruyorlar.
You better get going before they sweep through here. Oh shit!
Onlar burayı temizlemeden önce gitsen iyi olur.
Too late!
Artık çok geç. Geliyorlar. Adinizi biliyorsunuz. Adini biliyorsun, gel. Nerede? Sivil keser sen misin? Bu mu? Sivil keser denen şey. Adini bileceğim birader. Öyle bir şey yok.
That was a close call.
Sen olmasaydın ölecektim.
Thanks for your help.
Yardım için teşekkürler. Önemli değil dostum, her zaman.
Look, it isn't safe here.
Bak burası gerçekten güvenli değil.
I'll give you some supplies to keep you going, then you really gotta go.
Sana yoluna devam edebilmek için bazı gereçler vereceğim. Sonrasında gerçekten gitmelisin. Gideceğim zaten dostum. Burada kalıcı değilim ben. Ne veriyorsun? Bekliyorum burada. Bir şey vereceğim dedim dostum, evet.
You go on.
Sen devam et. Ya dostum şunları kırsak. Senin için bir sık sakıncası yok değil mi bunları kırsam ha? Neyse çok fazla zarar vermeyeyim, ben gidiyorum o zaman. İyi şanslar, teşekkürler.
Get going.
Şansa bayağı ihtiyacım olacak çünkü. Bir tık daha devam edip ondan sonra bu bölümü de bitireceğim. Bu arada bir yerlerde sivil keserlerimiz varmış. Vay salaklar. Beni mi arıyorsunuz oğlum siz? Kendi kendilerini halledeceklerdir. Ben bu kapıyı açana kadar kendilerini halletsinler. Gel bana sesime doğru, evet. Gel adamım. Gelsenize. Peki hala gelmiyorsunuz. O plan yemedi. Devam bakalım, gel gel. Neredesin lan? Benimle oyun oynamaya mı çalışıyorsun? Ne biçim değişik bir meleksin sen böyle be. Ayet konuda güzel, yola devam. Şunları kırmaya devam. Şunları bir kır bakalım, yolumuz açılsın. Yolumuza çıkan her şeyi kıracağız ya. Ne varsa. Belki bir şey çıkar diye. Oo. Allah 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 Allah. Abi ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz? Sivil keserlere bak. Canımın yarısını götürdüler neredeyse. Hayvansınız birader. Böyle bir şey olamaz ya. Var mı bir şey? Maalesef yok. İşe yarar bir şey göremiyorum. Şu beklesin.
Hadi be, bir sağlık falan çıksa harika olurdu be. Sağlık dedim ve sağlığı da buldum bu arada. Hadi gidelim. Ben hazırım be. Dışarıda bizi neler bekliyor bilmiyorum ama ben hazırım. Ama oraya bir sonraki bölümde gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Oğlum bir dakika kanka var bir dakika. Bir yerde saldırımız, bir yerde saldırımız var. Bir yerde saldırımız var. Adam dur. Oğlum şurada bir tane video bitirtmiyorsunuz ha. İlla savaşalım, illa savaşalım. Pekala şuraya saklanıyorum. Görüşmek üzere.